Şimdi eğitimimize kaldığımız yerden devam edelim. Hemen üst tarafa bakıyorum. Üst tarafa baktığımda bir tane logo alanı. Yan tarafta hemen onun altında şöyle baktığımızda bir navigasyon alanı dediğimiz, yani menü alanımız var. Hemen bunu yapalım. Şimdi editörümüze tekrar geliyoruz. Burada Style CSS kısmındayız. Biz source code'a geliyoruz. Header alanı. Bu arada tasarımımızda baktığımızda şöyle bakın. Küçült, şöyle kontrol 0 ile %100 yapalım. Şu anda benim ekran çözünürlüğüm 1376 768. Bu ekran arka plan ne kadar genişlik olursa olsun burası hep tekrar edecek. Ama bizim tasarımımıza eğer dikkat ettiyseniz belirli bir şablonun içinde, o da Ctrl H'ye bastığımızda bakın şuradan anlayabiliyorsunuz. Şu dış çizgileri, kılavuz çizgileri. Asıl sitemiz bakın şurada. Bu arada ölçü birimi herhalde değişmiş. Ctrl R'ye basıyorum. Cetvel geliyor. Sağ tıklıyorum. Piksel alıyorum. Tekrar ölçüyorum. Bakın 1000 piksellik, F8'e basıyorum. 1000 piksellik bir genişliğimiz var. Hemen hemen bütün 1024'e 768 çözünürlüğü, en küçük çözünürlüğün baz alıp tamamını kullanmışlar. Oldukça başarılı bence. Hepsini değerlendirmişler tasarımda. Sıkıntı yok. Şimdi yapacağımız şey ne? Biz header alanı dedik, burası dış alanı ama biz burada atıyorum bir tane daha alan yapmamız gerekiyor. Hemen gelelim. Burada aslında şöyle bir mantıkla yapalım bence bunu. Bunu ben şöyle yapacağım. Div id header diyeceğim. Şimdi niye öyle yaptım göstereceğim. Bu dışta tekrar eden alan olsun. Bunu div ile yapalım. Bunun içindeki alana da, yani iç kısmına da header yapabiliriz. Header olacak. Şöyle. Evet. Yani yapacağımız şey stile gelip değişiklik, şunun başına bir diyez işareti koymamız yeterli olacak. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey ne? Buraya diyez koymadan tekrar header yazmak. Biri etiket, biri div arkadaşlar. Karıştırmayın. Şimdi bizim genişliğimiz, hemen buraya genişliğimi yazıyorum. Width diyorum. 1000 piksellik genişliğimiz var. Burada görünmeyen bir alan olacak. Yükseklik değerimiz, şu anda bir şey yapmamıza gerek yok. İçeriğiyle aynı olabilir ama margin, hatırlarsanız eğer margin 0 auto diyorduk. İçeriğimizi ortalıyorduk. Şimdi hemen bunu görmek için buraya logo diyelim. Logo gelecek diyelim. Hemen bakalım. Kaydediyorum. Sayfayı tazeledim. Bakın buraya logo gelecek dedi. Yani aslında şu Your Company yazan yeri oraya getireceğiz. Hemen logo gelecek yazan yere geliyorum. Gene bir kademe içeri girdim. Div class logo da diyebilirsiniz. Div ile de yapabiliriz burayı. Aslında burada şöyle bir teknik de kullanabilir. Biz bunu logo ile yapalım. Şöyle div class logo diyelim.
Kafanız karışmasın. Ama size yine bir teknik. H1 içinde logoyu yerleştireceğiz. A diyorum, href. Buraya şu anda gidecek yeri yazalım. Index.html'e gidecek tekrar. Web sitesini yaptığımızı düşünürsek, kodladığımızı. Buraya da logonun nesi gelsin? Logonun hiçbir şey gelmesin. Buraya şirketin adı gelecek. Şirketin adı gelecek diyorum. Ama gözükmeyecek. Şimdi şöyle ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hemen logoyu biz buradan bir koparalım. Nasıl koparıyoruz? Company name'e tıklıyorum, bakın. Ayrı ayrı yapmışlar. Your burada. Ama bakın grup olarak yapmışlar. Çok güzel. İkisi birden seçtiğimde bakın logonun olduğu yer. Aslında logo is demiş buraya. Nasıl yapıyorduk? Alt tuşuna basıyorduk. Göze tıklıyorduk. Sadece orayı seçtim. Yanıltmasın sizi, bakın şu anda aldım. Böyle kaydedersem bütün bir sayfa olarak kaydeder. Ölçüsü de buradaki image size kadar olur. Ama biz ne yapacağız? Image'dan trim diyorum. Transparan pikselleri kırp. OK diyorum. Bana logonun tam kapladığı alan kadar yer veriyor. Ctrl Alt Shift S diyorum. Kısa yolu bu. Yani buradan bakabilirsiniz istiyorsanız. File, Save for Web'in kısa yolu. Basıyorum. Yine PNG 24. Eğer JPEG yaparsak bakın arka taraf beyaz olur. Bunu da her yerde kullanamayız. Ama PNG yaparsanız istediğiniz zemin rengini koyabilirsiniz. Save diyorum. Buraya logo diyorum. Şimdi logo normalde isim olarak bu şekilde kalır ama ben tavsiye olarak size şirket adı logo diyelim. Bu mantıkla yazdırmak istiyorum. Tekrar history'e geliyorum. Free PSD'ye tıklıyorum. Logoyla işimiz bitti. Hemen logonun olduğu yeri geleceğim. CSS'te burayı şekillendireceğim. Link verdim. Kendi yerine gidecek. Şimdi burada nasıl yapacağız? Style'e geliyorum. Önce header'ın içinde, header'ın hemen içindeydi bakın, dikkat edersiniz. Class diyorum, logo. Süslü parantezi aç kapa. Buraya hangisine vermek istiyorsanız buradaki arka plan şeyini logonun ölçüsüne verebiliriz istiyorsanız. Neymiş? 231'e 36. O zaman width değeri 231 piksel, height değeri 36 piksel. Arka plan rengi background image diyorum, browse diyorum, logoyu koyuyorum. Buraya da no Şöyle yapalım. Background image dedik çünkü. Background dememiz gerekiyordu. Tekrar yazalım. Background repeat diyorum. Buraya da no repeat olacak. Şimdi bakalım yine geldi karşımıza. Tazelediğimde bakın logo geldi ama bakın dikkat edin, buraya geliyorum tıklama çıkıyor. Buraya geliyorum tıklama çıkmıyor. Her tarafında tıklama olması gerekiyordu. Hemen onu yapalım. Bunu yapmak için logonun içindeki H1'in içindeki A'yı hedefleyeceğim. Veya direkt A diyebilirsin ama ben böyle yapmak istiyorum. Burada şunu yapacağım. Display block yaparsam ben bunu ve ölçüsünü de şu ölçüyü yaparsam tam değerine denk gelecek. Evet. Bakalım ne gelecek şimdi bir görelim. Önce dediğimizi yapabildik mi? Tazele diyorum. Bakın şuraya geldiğinde bakın el artık çıkıyor fark ettiyseniz. Buraya geldiğinde çıkıyor. Artık logo altta ama burada yazı da var. Bakın şirketin adı da var, logosu da var. Peki yazıyı nasıl gizleyeceğiz? Yazıyı da burada CSS hilesi yapacağız. Gerçi bunun artık farklı bir yöntemi de var ama internetten araştırabilirsiniz. Text indent diyorum burada. Eksi 999 bir değer vererek, büyük bir değer vererek o yazıyı iteliyorum. Bakın artık gitti ama tıkladığımda da yine indeks sayfasına gidiyor. Şimdi burada şunu da yapabiliriz. Logo divine relative position relative diyerek değer vereceğiz. Mesela top değeri üstten kaç olsun? 25 piksel. Şu anda sallıyorum. Left'ten de diyorum 50 piksel. Çok attım galiba. Bakalım. Biraz fazla attık herhalde. Ctrl H ile bakıyorum. Aslında soldan hiç olmaması gerekiyor. Üstten de ne kadar olması gerekiyor? Hemen guide'ımı alıyorum buraya. Buradaki marquee tool aracımı aldım. Şurada ölçüyorum. Kaçmış? F8'e basıyorum. Yükseklik değeri 31'miş. O zaman yapacağım şey şu. Üstten 31 piksel. Left'ten herhangi bir değer yazmama gerek yok ya da 0 yazalım. Hani olması açısından. Tazelediğimde evet bakın logo tam yerine denk geldi. Evet, logoyu da yerleştirmiş olduk. Hem burada bakın dikkat ederseniz derslerimizde hem yani SEO ile ilgili teknikler de gösteriyoruz. Bakın bu bir SEO hilesidir. Şu anda kullanılır kullanılmaz tabi sonuçta her geçen gün değişiyor. Sonuçta H1 etiketleri Google'da önemli. Eğer hani böyle bir şirketin adını da ön plana çıkarmak istiyorsunuz veya burada anahtar kelimeleri de yazarak bunu kullanabilirsiniz başta. Sadece logo yerine bunu kullanan yöntemler var. İnternetten de araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ben anlatayım, siz kullanın veya kullanmayın.
Şimdi geliyoruz. Ne demiştik? Üstten bunu yaptık. Bence burada bunu bırakayım. İkinci dersimizde, yani bundan sonraki dersimizde de hemen navigasyon alanımız, yani menümüzü yapalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.